Merhaba arkadaşlar, test 4 ile devam ediyoruz. Basamaklarındaki rakamların sayı değerlerinin çarpımı 30 olan 4 basamaklı en büyük doğal sayının onlar basamağındaki rakam kaçtır? Şimdi 4 basamaklı bir sayımız var. Rakamlardan oluşacak ve bunların çarpımı 30 olacak. Bir kere rakam 0 olamaz. Çünkü 0 olsaydı çarpımları 30 olamazdı. 0 bir kere her şeyi yutar. Yani cevap 0 olurdu. Bunu eledim. Şimdi en büyük olmasını da istiyorum. Bakın burayı da dikkate alacağız. O zaman buradan başlayalım. 9 olamaz çünkü 30'un bir katı değil. 8 olamaz. 7 olamaz. 6 olabilir. Tamam, 6'yı yazıyorum. 6 ile kaçı çarparsam ben 30'u elde ederim? 5'i. Kalana da 1 yazarım. Şimdi bu en büyük sayı oldu mu? Evet oldu çünkü 30'un rakam olarak en büyük böleni 6. Ondan sonra da daha büyük olabilmesi için 5'i yazıyorum. 30 oldu. Geri kalanları da 1 veriyorum. Bize neyi soruyor? Onlar basamağını, yani cevap Bursa. A, V, C, D ve A, C, B, D 4 basamaklı sayılar ve bunları birbirinden çıkınca 450 elde ediyoruz. Çözümleyelim. 1000A artı 100B artı 10C artı D eksi 1000A eksi 100C eksi 10B eksi D eşittir 450. Şimdi burada götürülecek şeyler var. Mesela 1000A ile eksi 1000A gitti. Burası eksi 10B artı 100B 90B etti. Bunlar da gitsin. D'ler de birbirini götürdü. 10C eksi 100C daha eksi 90C kaçmış? 450. Şimdi ben burada 90 parantezine alacağım. 90 parantezine alıyorum. 90B eksi C 450. 450 90'ın 5 katı. O zaman B eksi C kaçmış? 5'miş. 2'den 7'ye kadar 2 ve 7 dahil olan rakamlarla bir sayı oluşturacağız 6 basamaklı. Burada ikişerli gruplar oluşturmuş ve bunların toplamı birbirine eşitmiş. Bunu sağlayan en küçük A, B, C, D, F sayısının binler basamağını bize sormuş. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın en dıştan başlıyorum. 2 artı 7 9. 3 artı 6 9. 4 artı 5 9. Bunları gruplandıracağım. Benden en küçüğü istiyor. Bu yüzden ben A'yı en küçük olanını tutacağım. Yani 2 ile başlayacağım. A2. B onunla toplanan olacak. Kimdi? 7.
Sonra C'yi en küçük tutacağım. Kim? 3. Onunla eşleşen kimdi? 6. Sonra da 4 ve 5 gelecek. Bize de binler basamağını soruyordu. Birler, onlar, yüzler ve binler. Cevabımız Edirne. İki basamaklı AB doğal sayısı rakamlarının toplamının x katı. İki basamaklı BA sayısı ise rakamların toplamının y katı. X eksi y eşittir 1 ve A artı B'yi sormuş. Şimdi burada birazcık dikkat gerekiyor çünkü gerçekten uzun sürecek. Başlayayım. Bakın. Rakamların toplamı AB, rakamların toplamının x katı. Yani x A artı B AB'ye eşit. BA rakamların toplamının y katı. Yani y B artı A BA'ya eşit. Daha sonra bunları taraf tarafa topluyorum. Çünkü gördüğünüz gibi ortak şeyler var ve buradan x artı y'lik bir şey elde edeceğim. Topladım. X artı B artı Y B artı A eşittir A B artı BA. Şimdi ben buradan şunları paranteze alacağım. A artı B parantezinde x artı y eşittir. Bakın burayı çözümlediğimizde ne oluyor? Şurası 10A artı B. Burası da 10B artı A'ya. Bunu çözümlediğimizde 11 bunlar 11A artı 11B oluyor. Şimdi bunu da paranteze alıyorum. 11A artı B. Buradan A artı B'ler gitti. X artı Y ise x artı Y de 11 çıktı. Bize burada soruda x eksi y vermiş ve ben ne buldum? X artı y'yi 11 buldum. Soruda da x eksi y'yi 1 vermiş. Bunları da topluyorum taraf tarafa. 2x 12, x 6. X 6 herhangi bir denklemde yerine yazdığımızda y'de 5 çıkıyor. Şimdi dönüyorum denklemde başa. Burada bir denklem kurdum, burada bir denklem kurdum. İstediğinizi yerine koyun. Mesela biz ilk üstteki denklemi alalım. X'i kaç bulduk? 5. 5, ay pardon, x'i 6 bulmuştuk. Çok özür diliyorum. X'i 6 bulduk. A artı B eşittir AB. 6A artı 6B dağıttım içeri. Bunu da çözümlüyorum. 10A artı B. Bu tarafa, bunu da bu tarafa atıyorum. 5B eşittir 4A. B'ye 4 veririm. A'ya da 5 veririm.
Sıfırda da buluşuyorlardı bunlar, hatırlıyorsunuz. Yani sıfırda da eşitlenir ama iki basamaklı olduğu için 0 veremiyorum. Rakam olarak da 4 ve 5 verebiliyorum. 4 artı 5 de kaç ediyor? 9 ediyor. Yani cevabımız Adana. ABC ve ACB 3 basamaklı sayıları için ABC eksi ACB 63 vermiş. Buna göre ABC şeklinde rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi çözümlüyorum bunu ilk önce. 100 A artı 10B artı C eksi 100A eksi 10C eksi B eşittir kaç? 63. Bunlar gitti. Biri eksili, biri artılı. Sonra 10B eksi B 9B eksi, çünkü C eksi 10C'de eksi 9C yapıyor. 63. 9 parantezini aldım. B eksi C 63. Bölüyorum. Kaç çıktı? 7 çıktı. Şimdi ben B eksi C'yi kaç buldum? 7. Bize ABC şeklinde yazılmasını istiyor ve 3 basamaklı dedik. Buradan A değerini de bulacağız yani bir şekilde. Ama ilk önce B ve C'nin neler olabileceğini bulalım. B'ye 9 veririm. 2, 8'e 1 ve 7'ye 0 olabilir rakam olarak. ABC formatında yazacaktık. Şimdi başa ne gelebilir? 0 gelemez. Yani A bir kere 0'dan farklı olacak değil mi? Çünkü o zaman 2 basamaklı olur. Yani 3 3 basamaklı istediği için biz de A'ya 0 veremeyiz. Rakamları da farklı olacak bu arada. Bunu da göz önünde bulunduracağız. Mesela buraya ne verebilirim? 1 verebilirim. 3 verebilirim. A için bu formatta 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç tane çıktı? 7 tane çıktı. Buraya geliyorum. Burada da 0 veremem. 1 de veremem. Çünkü 1 var ve rakamlarının farklı olmasını istiyorum. 2'den başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne çıktı? 7 ve 9. Ne çıktı? 7. Buraya geliyorum. A'ya zaten 0 veremiyordum. 1'den başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ve 9. Buradan kaç çıktı? 8. Bunları topladığımızda da 22 yapıyor. Şimdi buraya geldim. Diyor ki A, B, C sıfırdan farklı birer rakam. Bu rakamlar kullanılarak yazılabilecek rakamları farklı 3 basamaklı sayıların toplamı 2664. Buna göre A artı B artı C kaçtır? Şimdi bu rakamları yani A, B, C'yi kullanarak biz 3 basamaklı sayılar elde edeceğiz. Şimdi neler olabilir? A, B, C, Hani format oluşturuyorum. ACB olabilir. B'yi başa aldım. BAC, BCA olabilir. C'yi başa aldım. CBA, CAB olabilir. Kaç tane oluşturuyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Şurada şuna dikkat edeceğiz. Bunları çözümlediğimde bura kaç oluyor? 100A oluyor değil mi? Örnek veriyorum 100A. Burada da bir tane 100A var. Burada iki tane onluk A var. Yani 20A. Burada da iki tane birlik A var. 2A. Ben bunların hepsini taraf tarafa topladım mı 222A elde edeceğim değil mi? 222A. Aynı şekilde B'den de 2 tane. Aynı şekilde onlar basamağında da 2B kullanmışım. Birler basamağında da 2B kullanmışım. Aynı A gibi. O zaman topladım 222B artı. Aynı şekilde bakın C kullanmışım, C kullanmışım, C. Hepsinde 2 tane. O zaman bu da 222C oluyor. 222 parantezinde A artı B artı C. Şimdi hatırlarsanız buradaki sayıların toplamı neydi? 2664. Bunu 2664'e eşitliyorum. Ay yazamadım neyse. Bu buna bölünüyor mu? Evet bölünüyor. A artı B artı C buradan 12 çıkıyor. Bize de zaten A artı B artı C'yi sormuştu. Cevap Bursa. Şimdi 7. soru aslında 4. sorunun mantığına benziyor. Başlayalım. İki basamaklı AB sayısı rakamlarının toplamının rakamları toplamının x katına eşit. Yani x A artı B neymiş? AB'ymiş. BA sayısı da rakamların toplamının x artı 1 katına eşit. Yani x artı 1 A artı B eşittir BA. Bunları taraf tarafa topluyoruz. X parantez içinde A artı B artı x artı 1 parantez içinde A artı B eşittir AB artı BA. AB parantezine aldım. X artı x artı 1. Burayı çözümledim. 10A artı B burası. Bu da 10B artı A. 11A artı 11B oluyor. 11 parantezine alıyorum. A artı B. Burayı yanlış yazmışım. Çok özür dilerim. Burada A artı B olacaktı. Çarpım durumunda yazmışım. A artı B'ler gidiyor.
2x şuradan hani topladım. 2x artı 1 11. 2x 10. X ise buradan 5 oluyor. Bize neyi soruyor? X'e, yani cevabımız Denizli oldu. A, B, C birbirinden farklı rakam ve AB artı BB artı CA'nın toplamının en çok kaç olabileceğini sormuş. Şimdi böyle sorularda bir kere en çok olduğu için ben A, B, C'ye en büyük rakamları vereceğim. Yani 9, 8, 7'yi vereceğim. Ama hangisini hangisiyle eşleştireceğim? Bakın burada B daha fazla değil mi? 3 tane B var. O zaman ben B'ye 9 veririm. Çünkü B'ye 9 verirsem 9'ların sayısı fazla olur. Bu yüzden de toplam fazlalaşır. İkinci en fazla kim? A. A'dan 2 tane var. O zaman A'ya 8 veriyorum. C'ye de 7 veriyorum. Bunları verdik. O zaman yerlerini yerleştirelim. AB 89, BB 99, CA'da 78. Topladım. 9, 18, 26. Elde var 2. 11, 19, 7 daha ekledim. 26. 266 oldu. Yani cevabımız Adana. İki basamaklı bir sayı ile rakamları yer değiştirilerek elde edilen sayı toplandığında sonuç 55. Çıkarıldığında da 9 oluyorsa bu sayıların rakamları çarpımı kaçtır? Kamera oynuyor. Neyse devam edelim. Şimdi iki basamaklı bir sayı ne olabilir? AB diyelim. Rakamlarını yer değiştirdiğimizde ne olur? BA olur. Ve bu sayıları topladığımda yani AB artı BA kaçmış? 55. Çıkardığımda da yani AB eksi BA 9'muş.
Şimdi burada bunları taraf tarafa topluyoruz. BA eksi BA'yı götürdü. 2 tane AB kaldı. Bunu çözümleyelim. 2 tane olduğu için başa 2 yazıyorum. Bir tanesini çözümleyelim. 10A artı B eşitmiş kaça? 64'e. Şimdi bunu sadeleştirdiğimde 32 çıkıyor. Yani 10A artı B eşitmiş 32'ye. Buradan A'ya 3 veririm. Kaç olur? 30. B'ye de 2 kalır. Bunların çarpımı da Edirne, yani 6.
10. Soruda diyor ki ABB, BAA ve CCC 3 basamaklı sayıların toplamı 1443 ise A artı B artı C kaçtır? Çözümleme yapalım. 100A artı 10B artı B. Bunları topluyoruz ya, yine devam edelim. 100B artı 10A artı A. Burayı çözümleyelim. 100C artı 10C artı C.
100A, 10A ve A kaç oldu? 111A. 10B, B ve 100B kaç oldu? 111B. 100C, 10C ve C kaç oldu? 111C. Bunlar kaçmış?
1443. Daha sonra buradan 11 parantezine alırım. A artı B artı C eşittir 1443. Şimdi şunu düşünüyorum. 1443'e bölünüyor mu? Evet. 13'te bölünüyor arkadaşlar. 13'te bölünüyor. 111 çarpı 13 yani 1443 ediyor. Yani cevap D. Şimdi burada A, B, 3, 3 basamaklı sayısı var ve bunların birler ve yüzler basamağının yeri değiştirildiğinde sayı 297 azalıyor. Birler ve yüzler basamağını yer değiştirelim. 3BA oluyor ve bu da 297 oluyor. Çünkü 297 azalıyor. Şimdi bunu çözümleyelim. 100A artı 10B, pardon 10B yanlış yazdım. Artı 10B artı 3. Eksi 300 eksi eksi <laughs> yine yanlış yazdım. Eksi 10B eksi A. Kaçmış? 297. Şimdi buradan eksi 10B ve artı 10B birbirini götürdü. 100A ve eksi A 99A 3 eksi 300 eksi 297. Bu da eşit 297'ye. Şimdi buradaki 297'yi karşıya atıyorum. 99A eşittir 2 çarpı 297. Çünkü iki tane 297 var ya. O yüzden 2 çarpı şeklinde yazdım uzatmadan. 99'a bölünüyor mu? Evet bölünüyor. 3'te bölünüyor. Yani A 2 çarpı 3. Bu da 6 ediyor. Yani cevap E. Şimdi geldik 12'ye. Diyor ki iki basamaklı bir sayının rakamları yer değiştirildiğinde sayı 18 azalıyor. Bu sayının rakamları toplamı 8 olduğuna göre çarpımları kaç rakamlarının? Şimdi bizim bu sayımız iki basamaklı sayı AB olsun. Daha sonra ben bunun rakamlarını değiştirdim BA. Ve bunları birbirinden çıkardığımda 18 azalıyor ya, birbirinden çıkarıyorum. 10A artı B eksi 10B eksi A 18. Buradan 10A eksi A 9A eksi 9B oluyor 18. 9 parantezine aldım. A eksi B 18. 9'a bölünüyor her iki tarafta. A eksi B 2 kaldı. Bize de burada vermişti hatırlıyorsunuz. Rakamları toplamı 8 demişti. Yani A artı B 8. Biz de burada bir denklem oluşturduk. A eksi B 2. Buradan B'ler gitti. 2A eşittir 10. A da 5 çıkıyor.
Şimdi A'yı denklemde herhangi bir denklemde yerine yazdığımızda kaç çıktı? 3. Çarptığımızda da 15 çıkıyor Edirne. Şimdi bize burada bir ardışık sayı vermiş. İşleminin sonucu kaçtır? Burada 39 eksi 1 eşittir 38. Bunu artış miktarına böleceğiz. Kaç artıyor? 2. Kaç çıktı? 19. Artı 1 ekliyoruz. 20. Bir de son terim artı ilk terim 39 artı 1'den 40. Bunu da yarısını alıyoruz. 20 oldu. Bunların sonra ikisini çarpıyorum. 20 çarpı 20 cevap 400 yani Adana. Buraya geldik. Yine aynı şekilde ardışık sayı. Burada da 6 parantezine alalım. 6'ya böldüm 1. 6'ya böldüm 2. 6'ya böldüm 3. Artı nokta nokta 66'yı böldüm 11. Parantezi. Şimdi bu aslında üstteki formülle de işe yarar ama ben bunu değişik bir yolla denemek istedim. Şimdi içeriye parantezin içine n çarpı n artı 1 bölü 2 işlemi uygulayacağız. 11 çarpı 12 bölü 2. 6 kaldı. 12'yi 2'ye böldüm. 6. 66 oluyor. Bizim parantez dışında bir 6'mız vardı. Onları da çarpıyoruz. 6 kere 6 36, 3 de ekledim. 396 yani C. Şimdi burada da yine aynı şekilde bir ardışık sayı formülü vermiş. Burada aslında burayı ayırıp yapabilirdiniz ama ben direkt yok ediyorum. Şimdi 6'dan 40'a kadar olan sayıları bulacağım. 6 artı nokta nokta 40. Bakın bu ikişer ikişer artıyor fark ettiyseniz. Yani bu sayı demeti 6, 8, 10 diye gidecek. Yani bunu da n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünü paranteze alarak yapmanız lazım. Ben bunu o yüzden değişik yani diğer bir yolla yapacağım. Son terim ilk eksi ilk terimden 34 bölü 2 17 artı 1 18. Bir de topluyorum son terim ilk terim yarısını alıyorum 23. Bunların ikisini çarpacağım. 18 çarpı 23 yapıyorum. 24 elde var 2 5 8 kere 2 16 bir de elde 3. Yani topluyorum 4 1 elde var 1 4. Yani 414 Adana. Şimdi buraya geldik. Bize yine bir ardışık sayı formülü ve sonu 2n eksi 1 ile bitiyor. Bakalım kaç kaç artıyor? 2 2 artıyor. Şimdi burada 2n eksi 1 var. Burada da 1. Yani son terim eksi ilk terim yapıyorum. 2n yapacağız. Yani 2n eksi 1, 2n eksi 1 çünkü son terimimiz eksi ilk terim yani 1. 2n eksi 2 oldu. Artış miktarımız kaçtı? 2 idi. Bir de artı 1 ekliyorduk.
Şimdi bir de son terim artı ilk terim yapıyoruz. Buradan eksi 1 artı 1'i götürdü ve yarısını alıyorum. Ne oldu? Buradan sadece n kaldı. Buradaysa ne yapıyoruz? Şimdi ilk formüle döndüğümüzde 2 parantezine alalım şurayı. 2 n eksi 1 bölü 2. İkiler gitti. Burada n eksi 1 kaldı. Bir de bizim artı 1'imiz vardı. Bu artı 1 ile eksi 1 birbirine ne yapacak? Götürecek. Şimdi altta n kaldı. Üstte n ne oldu? N kare. Neye eşitti? 64'e. 64 neyin karesi? 8'in bir de eksi 8'in. Zaten şıklarda eksi 8 yok. Yani cevap C.
Ve böylece testler bitmiş oldu. Sonra da bölünebilmeye geçiyoruz. Hoşça kalın.